Aluvet alüminyum sektörüne yönelik mesleki eğitim ve öğretime hoş geldiniz. Bu eğitim Avrupa Birliği Erasmus programı tarafından ortaklaşa finanse edilmektedir. Ben Jan Lukaszewski, Birleşik Krallık'taki Alüminyum Federasyonu'nun teknik müdürüyüm. Metallere giriş ders serisi, sonraki derslerde öğrencilerin alüminyumu, alaşımları, ısıl işlemi ve bunun nasıl haddelendiği, ekstrüde edildiği ve kaynaklandığını anlamalarını sağlamak için metallerin ve metalurjinin basit teorisini açıklar. Bu proje Avrupa Birliği'nin desteğiyle finanse edilmektedir. Bu yayın sadece kendi görüşlerimi yansıtmaktadır ve Alüminyum Federasyonu ve Komisyon burada yer alan bilgilerin kullanımından sorumlu tutulamaz. Bu proje Avrupa Birliği'nin desteğiyle finanse edilmektedir. Bu yayın sadece kendi görüşlerimi yansıtmaktadır ve Alüminyum Federasyonu ve Komisyon burada yer alan bilgilerin kullanımından sorumlu tutulamaz. Bu ders size şunları sağlayacaktır: akma, çekme dayanımları ve uzama nasıl ölçülür, metallerin neden ve nasıl elastik davranış gösterdiği ve plastik davranışın ne olduğunu anlayacaksınız. Bu sayede akma ve çekme gerilmesi için nihai uzamayı şekillendirebilecek ve dayanım ve uzamayı ölçebileceksiniz. Bu ders size şunları sağlayacaktır: akma, çekme dayanımları ve uzama nasıl ölçülür, metallerin neden ve nasıl elastik davranış gösterdiği ve plastik davranışın ne olduğunu anlayacaksınız. Bu sayede akma ve çekme gerilmesi için nihai uzamayı şekillendirebilecek ve dayanım ve uzamayı ölçebileceksiniz. Filamenti tamamen aynı tuttuğumuzu ve hiçbir şeyi değiştirmediğimizi varsayarsak mukavemetine bağlı olarak bu filament gerilecek, yani asılı ağırlık altında uzayacaktır. Ağırlık arttıkça gerilim de artar, dolayısıyla filament gerilir. Gerilim, bir ağırlık veya yük olan bir kuvvete dayanma kabiliyeti olan bir güç ölçüsüdür. Gerilim ölçümlerini tam olarak dikey eksende, y ekseninde çiziyoruz. Gerilme, esneme veya uzamanın bir ölçüsüdür. Gerilimi yatay veya x ekseninde çiziyoruz. Böylece gerilmeye karşı gerilmenin bir grafiğini oluşturabiliriz. Filament üzerine bir ağırlık asılması, filamentin yüklenmesine veya gerilmesine neden olarak filamenti gerecek veya uzatacaktır. Gerilmeyi dikey eksende ve ortaya çıkan uzamanın ölçüsünü yatay eksende çizebiliriz. Ağırlığı arttırırsak, artan stres filamentin daha fazla gerilmesine veya uzamasına neden olacaktır. Ağırlık arttıkça gerilim artar, gerilim arttıkça gerilim artar. Dikey eksende artan gerilimi ve yatay eksende ortaya çıkan uzamanın ölçüsünü çizebiliriz. Bu aşamada, uygulanan yükler ile ortaya çıkan uzama arasındaki grafik veya ilişki doğrusal veya düz bir çizgi ilişkisi olacaktır.
Metaller yüklendiğinde veya gerildiğinde, alüminyum esneyecek veya uzayacaktır. Etkiye atomik ölçekte ve atomların düzlemleri açısından bakmamız gerekir. Elektron bulutlarının atomları metalik bağ aracılığıyla bir arada tuttuğunu hatırlayın. Bu nedenle atomların düzlemlerini etkili bir şekilde gerer, ancak önemli olan düzlemleri kaydırmaz. Düşük gerilimler atomların düzlemlerini kaydırmaz, atomların birbirlerine göre konumları değişmez, metallerde yeniden şekillenme veya kalıcı deformasyon olmaz. Elektron bulutlarının atomları metalik bağ aracılığıyla bir arada tuttuğunu hatırlayın. Bu nedenle atomların düzlemlerini etkili bir şekilde gerer, ancak önemli olan düzlemleri kaydırmaz. Düşük gerilimler atomların düzlemlerini kaydırmaz, atomların birbirlerine göre konumları değişmez, metallerde yeniden şekillenme veya kalıcı deformasyon olmaz. Yük kaldırıldığında, metaller, alüminyum orijinal şekline geri döner, kalıcı deformasyon olmaz. Atomların düzlemleri kaymadı. Bu stres seviyelerinde, yüklerde metaller, elastik olarak davranır ve geri yaylanırlar. Tıpkı elastik bir bant gibi geri yaylanırlar, kalıcı bir yeniden şekillendirme veya deformasyon yoktur. Metaller orijinal şekillerine geri dönerler. Yük kaldırıldığında, taneler geri yaylanır, elastik olarak davranırlar, tanelerin şeklinde bir değişiklik olmaz. Uygulanan ağırlığı artırmaya devam edersek, yani gerilimi artırırsak, aniden esnemede yani uzamada büyük bir artış olur. Uzamadaki artış, stresteki küçük bir artış için belirgin ve çok büyüktür. Gerilme ve gerilim arasındaki düz çizgi ilişkisi bozulur ve grafik eğrilir. Bu, metalin akma gerilimi veya akma noktasıdır. Bu noktanın ötesinde uygulanan gerilim ile ölçülen uzama arasındaki ilişki artık doğrusal değildir, artık düz bir çizgi ilişkisini takip etmez. Uygulanan gerilim akma gerilimini aştığında deformasyon kalıcı hale gelir. Atomların düzlemleri kaymış, birbirlerinin yanından geçip gitmişlerdir. Atomların düzlemlerindeki kayma, şeklini değiştirdiğimiz metalin şeklinin değişmesine neden olur. Atomlar hala metalik bağ tarafından yeni konumlarında tutulmaktadır. Akma gerilmesine kadar elastik gerilme, gerilme ve gerinme arasında düz bir çizgi ilişkisidir. Düz çizgi denklemini takip eder. Uygulanan gerilim akma gerilimini aştığında deformasyon kalıcı hale gelir, atomların düzlemleri kaymıştır ve kalıcı bir şekil değişikliği vardır. Atomların düzlemlerindeki kayma kalıcıdır ve artık orijinal şekillerine geri dönmezler. Metal artık kalıcı olarak gerilmiştir ve kalıcı olarak uzamıştır. Metal kalıcı olarak uzadığından, yükü serbest bıraktığınızda gerilimi sıfıra indirdiğinizde metal hala elastik olarak geri yaylanacaktır, ancak elastik olarak artık başlangıç ölçümüne dönmeyecektir. Artık kalıcı deformasyon veya uzamayı deneyimliyor ve ölçüyoruz. Uygulanan gerilim akma gerilimini aştığında deformasyon kalıcı hale gelir. Atomların düzlemleri kaymıştır. Deformasyon kalıcıdır, plastiktir. Akma gerilmesinin üzerinde metal plastik olarak davranır ve bunu kalıcı olarak yeniden şekillendirir ve deforme ederiz.
Bu nedenle akma gerilmesi, gerinim ilişkisi doğrusaldır ve metallerin akma gerilmesinin üzerinde elastik olarak davrandığını söyleriz, deformasyon kalıcıdır ve bu deformasyonu plastik davranış olarak adlandırırız. Bir metal bir kez akma yaptığında, gerilimin serbest bırakılmasıyla kalıcı olarak plastik olarak deforme olur, atomların bölmelerindeki kayma kalıcıdır. Bir metal bir kez akma yaptıktan sonra, gerilimin serbest bırakılmasıyla kalıcı olarak plastik olarak deforme olur. Tanelerin şeklini değiştirdik, uygulanan stres ne kadar büyük olursa tanelerin deformasyonu da o kadar büyük olur. Bir metal bir kez akma yaptıktan sonra, gerilimin serbest bırakılmasıyla kalıcı olarak plastik olarak deforme olur. Tanelerin şeklini değiştirdik, uygulanan stres ne kadar büyük olursa tanelerin deformasyonu da o kadar büyük olur. Metal bir kez akmaya başladığında, atom düzlemleri kaydığı ve kilitlendiği için plastik deformasyon soğuk işlemedir. Gerilim arttıkça kayma derecesi artar ve tanelerin deformasyonu artar. Kilitlenme etkisi nedeniyle deformasyonun şiddeti arttıkça, deforme olmuş taneler daha fazla deformasyona, yani çalışmaya veya gerinim sertleşmesine karşı daha dirençli hale gelir. Bu nedenle, daha fazla kayma daha fazla tane deformasyonu indüklemek için gereken stres, artan deformasyonla birlikte artar. Gerinim sertleşmesinin bir sonucu olarak, daha fazla deformasyon gerilimde bir artış gerektirir. Dolayısıyla, işlem sertleşmesi veya gerilme sertleşmesi. Ders kitaplarında metallerin akma noktasından aynı anlama gelen birçok terimle bahsedilir. Akma gerilmesi, verim noktası, elastik limit. Alüminyumun zayıf tanımlanmış bir akma noktası vardır. Bu nedenle mühendislik amaçları için akma noktası %0,2 kalıcı deformasyon üretmek için gereken gerilim olarak alınır. Gösterge uzunluğunda %0,2'lik kalıcı bir artış ölçebildiğimiz zamandır. Ürünler, bir güvenlik marjı ile akma gerilmesinin altındaki hizmet gerilmelerine maruz kalacak şekilde tasarlanmıştır. Akma gerilmesinin altında, dolayısıyla elastik gerilme dahilinde güvenli bir marj. Gerilme arttıkça tanelerin deformasyonu ve iş veya gerinim sertleşmesinin derecesi de artar. Daha fazla deformasyona karşı artan direnç görülmektedir. Gerilmenin arttırılması deformasyonu arttırır, gerinim sertleşmesi meydana gelir. Gerilme arttıkça tanelerin deformasyonu ve iş veya gerinim sertleşmesinin derecesi de artar. Atom düzlemlerinin kayması gücü artırır.
Gerilim arttıkça atom düzlemlerindeki kayma o kadar büyük olur ki metalik bağ kopar ve atomlar birbirinden ayrılmaya başlar. Atomlar parçalandıkça kesit alanı azalır, bu nedenle uygulanan gerilimi destekleyemez, gerilim plato yapar ve düzleşir. Bu gerilim platosu, metalin destekleyebileceği maksimum gerilim, yük veya kuvvettir. Bu maksimum gerilimdir. Bunu maksimum kopma gerilimi veya maksimum çekme gerilimi olarak adlandırıyoruz. Bu gerilim platosu, metalin destekleyebileceği maksimum gerilim, yük veya kuvvettir. Bu maksimum gerilimdir. Bunu maksimum kopma gerilimi veya maksimum çekme gerilimi olarak adlandırıyoruz. Maksimum kopma gerilimi aşıldığında metalik bağ tamamen kopar ve atomlar ayrılır, taneler birbirinden ayrılır. Ayırma taneleri uygulanan gerilimi destekleyemez, bu nedenle ölçülen gerilim düşer. Ayrılan taneler kesit alanını azaltarak lokal boyunlanmaya neden olur. Tanelerin ayrılmasında lokal artış ve buna bağlı olarak ölçülen gerilimde azalma tamamen ayrılma ve nihai arıza ile sonuçlanma başarısızlığı takiben. Aşağı doğru kalıcı plastik deformasyon nihai uzama olarak adlandırılır. Nihai uzama normalde orijinal gösterge uzunluğuna göre yüzde artış olarak ifade edilir. Burada dersten öğrenimlerinizi geliştirmenize katkı sağlayacak ek kaynaklar yer almaktadır. Dinlendiğiniz için teşekkür ederiz.